Merhabalar sayın seyirciler. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. O zaman bugünkü moda yarışmamız başlayacak. Ama şu an mı? Evet, şu an. Tam adresindesiniz. O zaman moda yarışmamız başlasın. Evet, şimdi tanışma esnasları size tanıştıracağım. Sonra sırayla içeri başlayalım. Bu koltuktan bize puanlar verecekler. Buraya oturacak olan jürilerimiz buraya basıp istediği puanları verecekler. 0 çok kötü. 1 yani gibi. 2 gibi gibi. 3 bravo. Bakalım bunlardan hangi puanlar arasında ilişkilenecekler. O an yarışmalarımız dökülüp güzel girsinler. Moda yarışmasına hoş geldiniz sayın jürilerim. Arkadaşlar size çok ama çok üzüntülü bir haberim var. Bir tane modacımız maalesef gelemiyor. Neden diye sorarsanız maalesef hastanede işleri varmış. Bundan dolayı bir tane yarışmacı olması değil de ben de yarışacağım. Bundan dolayı hemen bir like atıyorsunuz ve sonra diğer yarışmacımız için dualar ediyoruz. O zaman şimdi diğer yarışmacımız olmadığı için ben yarışmacıyım. Bundan dolayı yarışmada ben de olacağım. O zaman şimdi artık yarışmamıza başlayabiliriz sayın seyirciler. Ve umutlarınızla işte karşınızda Azra. Azra Hanım merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk, ben iyiyim.
Sizler yerli uğurlayalım.
Ben hemen şuraya geçeyim.
Evet. Geldiğiniz için çok teşekkürler. O zaman şimdi ben de yerime oturmayacağım. Neden? Çünkü ilk kombinimi ben yapacağım. Görmüş olduğunuz kombin gerçekten süper bir kombin. O zaman şimdi başlayabiliriz. O zaman ben üstümü giyinip geliyorum. Hemen 1, 2, 3. Evet, işte geldim. Karşınızda ben. Üstüm nasıl olmuş? Koku Hanım, Azra Hanım.
Bakalım.
Gerçekten güzel bir üst olduğunu düşünüyor musunuz? Bakın sihir yaparak direkt geldim.
Puanım hemen veriyorum.
Puanınızı butona basarak istediğiniz puan karşınızda olacaktır.
Çok beğenmedim. O kadar da güzel değil. Çok beğendim veya çok beğenmedim.
Yani bunların arasında seçim yapmak istiyorsunuz ama yapamıyor musunuz?
O yüzden evet, puanım.
Evet. 2 mi? Peki, çok teşekkür ederim. 2 de 2'nin bir hatırı vardır. Yani bilmiyorum, sıfırdan daha da çok bir şey yani. Birazcık daha böyle. Ama 2 değil de bir 3 de verebilirdiniz. Biliyorsunuz 3 daha da iyi puan. Bilmiyorum arkadaşlar. O zaman şimdi sizi yerlerinizden alarak beni kendi yerime alıyorum. Hemen oturayım. Sizin kombininiz başlasın. Zıplayın efendim. O zaman zıplayın ve başlasın.
Bakın nasıl giydim.
Çok simsiyah arası. Siyah renkleri hiç sevmediğim için. Arkadaşlar aramızda kalsın. Benim puanım. Bakabilirsin.
Ne?
Ben siyah renkleri hiç sevmem. Lütfen bir dahakine açık tonları seçmeye dikkat et Azra'cığım. O zaman hemen ben geçiyorum. Bakalım benim konu olacak. Biz asla şu hile yapmıyoruz. Mesela o bana verdim ben bile bir ver değil. Ben gerçekten siyah renkleri sevmiyorum arkadaşlar. O zaman gerçekten şimdi devam edebiliriz. Evet, o zaman ben de bir zıplamada üstümün değişikliğini size göstermek istiyorum. Umarım güzel bir şeydir.
Puan orada mı?
Ve bir zıplamada o zaman başlasın. Evet, nasıl olmuşum? Sizin fikirleriniz nedir Azra Hanım?
Hemen bakıyorum. Bakamadım bakayım. Bana çok güzel puanım var, bakma.
Evet, bakalım nedir?
Tabii ki de.
Sıfır mı? Neden sıfırın nedir? Lütfen neden bu sıfırı koyduğunuzu anlatır mısınız? Hadi söyleyin.
Pardon, benim şarjım az, gitmem gerek.
Telefonunuzu mu şarj az?
Evet.
Tamam, o zaman şarj aletine takmaya gidin.
Tamam.
Evet, jürimiz yaptı. Yani şarjını taktı telefonun şarjına. O zaman şimdi jürimiz sizi ayağa uğurlarken ben de sizin yerinize oturuyorum. Teşekkürler. O zaman şimdi bir zıplayın, üstünüz değişiversin. Yeniden zıplayın. Yeniden.
Evet.
Evet. Görmüş olduğum gibi çok sade bir şey giymişsiniz. Ama bir yandan da güzel. Size puanım Evet, görmüş olduğunuz karşınızdaki puan.
Çok güzel. Ben zaten bu puanı çok seviyorum.
Ama 3 olsa çok da güzel olacağına inanıyorsunuz değil mi?
Evet.
O zaman şimdi ben ayağa kalkarken siz de benim yerime oturur musunuz?
Ben şuraya oturacağım.
Tamam. Hemen ben de o zaman bir şıpladığımda üstümü giyinip sizin karşınızda olayım. Olur mu?
Olur.
O zaman zıplıyorum ve üstüm geliyor. 1, 2, 3, zıp. Evet, karşınızdayım. Babaram. Nasıl olmuşum?
Bakalım. Azıcık da önüme gelir misin?
Peki. Ha, bir de şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika.
Tamam. Böyle bir dans mı olur? Biraz nerede?
Benim başım az öncekinde de yoktu.
Ne? Sen başsız mısın?
Ya hadi ya, size inanıyorum. Ne olur güzel puan verin. Başı bırakın. Bu bir süs.
Tamam. Yoksa başını peynir mi
Bakın dans bile yapabiliyorum. Bakın.
Tamam, puanım sana.
Çok iyi dans yaparım ben ya. Bakın o. 3 mü? Bir şey diyeceğim. 3 rengi de zaten yeşil bir renk tam benim üstüme. Kombinime uyacak tarzda. Çok teşekkür ederim.
Ben neden sana 3 verdim? Biliyor musun?
Bilmiyorum.
Saçını sevdim, üstünü sevdim, altını sevdim, çantanı sevdim.
Bir de aşağıda böyle şeyler var. Dekor gibi böyle.
Evet, onları da sevdim. O yüzden sana her şeyini sevdiğim için 3.
Çok teşekkür ederim. O zaman silerken ben sizin yerinize oturuyorum. Uyanır mısınız?
Ay! Ödüm koptu ya.
Ama ne yapayım, sizi uyandırmam gerekiyordu. O zaman siz zıplayın ve bir sonraki kombininiz gelsin.
1, 2, 3, şık.
Hadi zıplayın.
Ben böyle yapmak istiyorum, hadi. 1, 2, 3.
Wow, kombininiz çok güzel. Benim sevdiğim tarzda. Ve ben böyle pembenin çok toz rengini severim. Çok güzel bir. Ben buna olduğunuz bana veririm.
Ne?
Neden? Çünkü gözlüklerinizin hafif bir şeyin üzerinde kalın böyle şey, ne bileyim, koyu renklerin olması benim için çok kötü. Ama diğerlerinin hepsi böyle toz rengine yaklaşık bir şey olduğu için çok sevdim. Ama sadece gözlüğünüz çok koyu ve morumsu bir şey olduğu için maalesef benim buradan puan kırmam büyük ihtimal.
Bundan dolayı bunu düşünerek ben ilerleyebilirdiniz. Siz de koyu renkleri seven birisiniz zaten, onu biliyorum. Bundan dolayı kusura bakmayın. O zaman ben yerimi alayım. Evet, şimdi o zaman ben de bir kere zıpladığımda bir kombinim değişsin ve sonrasında yarışmacılarımızın hepsine elveda diyelim. Öyle değil mi? O zaman şimdi ben zıplıyorum son kombinimle birlikte ve sonuncusunu da yani Azra Hanım'la birlikte yapacağız. Sonrasında elveda sevgili izleyicilerimize. O zaman reklama çok çok az saniyemiz kaldığı için burada bölüyoruz. İkinci bölümü izlemeyi sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.